Gelecekte devam ettireceğim geleneklerin 8. bölümü. Bu bölümde ev hediyesi olarak borcam almak var. Benim bir kere bu geleneği devam ettirme fırsatım oldu. İnanılmaz yetişkin hissettiren bir şey. Düşünsenize arkadaşınızın evi var. Ona gidiyorsunuz ve giderken ev hediyesi götürüyorsunuz. Çok tatlı. Borcam, borosilikat camdan yapılmış, ısıl şoklara dayanıklı, fırına falan atabildiğiniz cam kapların tamamına söylenen şey ve inanılmaz iyi bir hediye. Ama benim bu geleneği devam ettirmek isteme sebebim herkesin ısrarla zaten başkası almıştır ya da zaten çok vardır diye düşünmeksizin gönül rahatlığıyla borcam alabilmesi. Çünkü ihtiyacınız yoksa bile hediye gelen borcamı kaldırıp başka birisine hediye edebiliyorsunuz ve böyle yıllar boyunca hiç kullanılmayan, hiç açılmamış borcamlar evlerden evlere dolaşıyor. Herkesin evinde bir tane hediye edilmeye hazır borcam var. Güzel bir şey, çok mantıklı bir şey. Ayrıca çok pahalı bir şeymiş. Ben markete gidince bunu fark ettim. Ama artık her şey pahalı galiba. Yani belki de pahalı değildir. 200 kere kullansanız 1200 lira olsa her kullanımınız 6 TL olacak. Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Beraber röportaj mı yapacağız?
İleride illaki bir gün yaparız.
Tatlım, deseydim ben anneme çok müdahil şey oldum. Ne oldum? Sıtlaştık. Anne her yere gitti.
Mücadele oldum.
Yok.
Ha, ne oldum?
Bir şey oldu.
Münakaşa.
Yok.
Mütercim tercümanlık. <laughs> Ne oldum annemle?
Ben borcam aldığımda sen kızardın ya. Nedir bu falan diye.
Ha, öyle mi? Ben çok mantıklı buluyorum.
Evet.
Eskiden salakmışım.
<laughs> Yerim.